Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün İbrahim Hoca'yla bir muhabbet yapacağız Allah'ın izniyle. İnşallah bu sefer ses sorunu olmayacak. Elimizden geldiği kadar bir çözümünü bulduk da bakalım nasıl olacak. Bir deneyeceğiz. Hz. Mehdi Aleyhisselam ile Mesih Aleyhisselam nasıl ve nerede birleşecekler ve Hz. İsa acaba şu anda hani ruhlar aleminde Mehdi'den haberdar mıdır? Eğer ki Mehdi yaşıyorsa haberdar mıdır? Biraz derin bir konu olacak arkadaşlar.
Selamünaleyküm Çetin Ustam. Hayırlı akşamlar. Allah'ın selamı bütün ümmeti Muhammed'in üzerine olsun. Şu anda sorduğun soru çok güzel bir soru. Hazreti İsa Ruhullah Aleyhisselam şu an nerede ve ne yapıyor? Hazreti İsa Ruhullah Aleyhisselam şu an ikinci kat semadadır. Kur'an-ı Kerim Allahu Teala'nın katı tarafından özel donanmış ve eğitiliyor. Kur'an'a başka özel bir mana getirecek, meal getirecek. Onun eğitimini alıyor ve o süreç zaman geldiğinde gökten inecek. Hazreti Mehdi Aleyhisselam da Şam-ı Şerif civarında, artık bu Şam-ı Şerif Diyarbakır'da Şam-ı Şerif'tir. Mardin, o civarlarda Şam-ı Şerif'tir. Orada bir yerde caminin münazarasında onlar biraz açlıktan kıvrılmış. Evet, ondan sonra açlıktan kıvrılmış bir halde durumda olmuşken gökten bir ışık gelecek. Işık geldikten sonra iki sağında solunda iki melek kanadı gökten inecek. İndiğinde hepsi açlıktan kıvrılmış zikir üzere bir bakacaklar, tok bir insanın sesi geliyor. Kafalarını kaldıracak o zaman Mehdi Aleyhisselam'ın yanında bulunanlar. Bakacaklar saçları ortadan ayrık, pembemsi ten rengi, sanki hamamdan çıkmış, terlemiş gibi. Kâmette o anda okunmuş olacak. Buyur gel sen namazı kıldır denildiğinde, hayır, ümmetin imamı sensin. İmamlık sana buyuruldu. Sen geç denilecek. Bunu söyleyen buyuran da Hazreti İsa Ruhullah Aleyhisselam olacak sevgili Çetin Usta.
Evet, peygamberlerin ruhu nerede? Peygamberlerin ruhu bir makamı vardır ya da bir yerde toplanma yerleri var mıydı? Ben geçen videoda Peygamberler Konseyi dedim. Öyle bir şey olabilir mi? Acaba bu çok önemli bir şey.
Peygamber Efendimizin ruhaniyeti o mübarek her zaman haydır. Yani hay demek diri demektir. O istediği zaman bütün peygamberlerle konsey diyelim bir toplantı olur. Onlar istediği yerde buluşurlar. Toplantının komutanlığını da Hazreti Hızır Aleyhisselam yapar mübarek. Ondan sonra o gerektiği yerde ruhaniyeti her zaman hazır olur. Ve şöyle bir şey söyleyelim. Hani bazıları işte der ki yok işte ruhaniyet gelmesi yoktur. Vallahi gelir. Cebrail Aleyhisselam da Mehdi Aleyhisselam'a bizzat vahiy ile şey yaptıracak, yol almasını, konuşmalarını, hareket etmesini sağlayacak. Tayin ettiği vezirlerle haberi olacak.
Ben buradan sorayım. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı inkar etme ya da yani gelmeyecek demek, öyle bir insan yok demek. Sence hocam doğru bir yaklaşım mı? Yoksa bize zarar verir mi yani? Çünkü bizim inancımıza göre Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetlerde Hz. Mehdi'ye işaret ediliyor. Hadisler de var. Yani çok hadis sahih olanlar da var. Tabi bazı yerlerde de olabilir, karışık olabilir hocam. Cevabınızı almak istiyorum.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı inkar etmek onun devrinde Allah-u Teala da buyurdu zatında. Kim onun devrine yetişir, ondan haberi olmazsa ve o hal üzere ölürse onun ölümü cahiliye üzere, ölümü üzere olmuş olarak kabul buyrulur. Bu ne demektir? Tabii ki iman tehlikede. Deccal çıkarsa ben Allah'ım derse öbür taraf ki öbür taraftan ki mana Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın tarafı, o da o öbür taraftan seni korumak için bir zemin üzeri olacak. Nasıl olur da ona iman etmemek zarar vermez? Tabii ki en büyük zararı yaşamış olur. Deccal'dan beraber de hüsrana mutlaka uğrar.
Hocam şimdi ben bunu sorayım. Bu nasıl bir savaş olacak? Hz. Mehdi ile Deccal arasında işte Hz. İsa da bu işin içine girecek. Büyük olaylar olacak. Büyük kaos olacak. İşte Deccal'dır, işte Süfyan'dır. Suriye'deki savaşlarıdır. Horasan'dadır, Horasan'daki savaştır. Yani büyük bir problemin ardından gelecek ve nasıl bir savaş olacak? Şimdi günümüz teknolojisi işte biliyorsunuz hocam, yani bu farklı bir savaş mı olacak ruhani güçlerle? Şimdi bazı arkadaşlar da ruhani güçler de gelip de savaşacaklarmış da, peygamberlerin ruhu gelip savaşacaklarmış da. Böyle bir düşünce de var hocam. Bu nasıl bir savaş olacak acaba? Bizim anladığımız şekilde mi bir savaş yoksa anlatılanlar gibi mi? Yani ben de bunu gerçekten de anlamış değilim hocam. İnşallah Mehdi Aleyhisselam gelir de Hz. Mesih gelir de inşallah ailesiyle Mazlumlar kurtulur. Güzel günler bizi bekliyordur inşallah.
Deccal ilk çıkışı kendisinin savaşa hani hazırlığı insanı yanıltarak, yani sihirbazlık, nasıl bir sihirbaz bir kağıt alır yok eder bilmem nasıl bir şekilde verirse, Deccal mümin böyle insanlığı bütün güzelliğe davet eder bir şekilde çıkacak. Baktı bu iş olmayacak, peşinde fazla gideni de görmeyecek. Bu sefer peygamberlik iddiasında bulunacak. Peygamberlik iddiası da tutmadıktan sonra bu çarpılacak, bunun gözü şey olacak, bir şekil alacak. Bu sefer Allah'lık taslayacak. İlahlık haşa ve kella. Deccal'la savaş zaten hem şu anki sistemin kurulma onun zeminidir. Onun zeminiyle ümmet savaşacak. En büyük zemini zaten Hazreti Ruhullah İsa, Ruhullah Aleyhisselam Deccal'ı o öldürmekle emrolunduğu için onu Deccal ondan başka kimse öldüremeyecek sevgili Çetin Usta. Yani şimdiki top tüfekle olan bir savaş olmayacak. Top tüfekle mana yani kılıç, at öyle söyleniyor. Hadis de öyle buyuruyor. Çünkü atın çok kıymet bulunacağı bir dönem olacak yani.
Hocam şimdi Hz. Mehdi Aleyhisselam niçin inkar edecekler? Yani inkar politikası var ve kötüleme politikası olacak. Hani bu da büyük bir problem. Kimler inkar edecek? Yani benim bildiğim Ehl-i Sünnet'ten de Şia'dan da İslam aleminin içinde birçok dini bilgisi olan insan da Hz. Mehdi'yi inkar edecekler. Kafir, şeytansın diyecekler. Dini değiştiriyorsun diyecekler. Bunun sebebi nedir? Yani bunun sebebini öğrenebilir miyiz? Yani çünkü büyük bir savaş olacak yani. Çünkü 70 bin işte Sarıklı Cübbeli'nin Mehdi Aleyhisselam'a kafir demesi de çok enteresan bir şey. Deccal'e de biat etmeleri de, Deccal'i de Mehdi zannetmeleri de büyük bir problem olacak.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı bir sefer, yani en önemli şeyden bu konu çok önemli. Niye inkar edecekler? Bir, En başta onun ırkından alakalı bir sorundan alakalı yani bu ırk öyle değildir. O ırktan alakalı onu kabul buyurmayacaklar. Mesela Yahudilerdeki bu gelenek de vardı. Hepsi sevdiler, saydılar. 124 bin peygambere kadar hepsi İsrailoğullarından geldi. Sonra Arabi geldi ya, Araplardan olduğu için. Halbuki hemen son Araplardan gelen de o bütün İsrail oğullarının akrabasıydı. Şimdi ümmet de o bilinçli olmadığı için birisi ya işte illa Türkçe bilecek diyecek. Yok olmaz, Arapça bilemez diyecek. Öbürü diyecek nasıl olur Arapça bilmesi olmayacak diyecek. Bir sürü ayrım kayrım, hatta inkar edecekler. En büyük inkar da nerede olacak? Dinde hiç beklenmeyen kararlar alacak. Hiç bugüne kadar duyulmayan. Mesela tarikatçıların çoğu der ki ya işte bizden çıkacak işte mezhep. Hayır. Mübarek İbni Arabi sordular, dedi ki, diyor ki, buyurdu ki, mezhebin sorulursa hüdadır de, bütün mezheplerden beri ol, hüdaya en yakın sen ol buyurmuş.
Evet hocam, işte öyle durumlar olacak yani belli ki biraz sıkıntılı bir durum.
Ama Yahudilerin en akıllı alimleri ahit sandığını da Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dan beraber gördüğünde hemen iman edecekler yanında.
Evet hocam, şimdi Hz. Mehdi'ye 70 bin sarıklının niçin kafir diyor yani bunu da anlamış değilim hocam.
O 70 bin kişi sarıklı, bunlar hepsi alimler, çoğu işte tarikat ehlinin özel yetiştirmiş olduğu, işte kendi şeyhinden başka zamanın yüzyılın müçtehidi olarak görmediği kişiler bunlar olacak. Mesela çünkü bugünkü medyanın çok tanıdığı, gündemde olan alimlerden çoğu onlardan birileri olacak yani. Çok namlı birisi için de zaten ölüm emri çıkacak. Diyecek kalk bunun boynunu kır. O alim için de bir emir çıkacak sevgili Çetin Usta. Çünkü çoğu alimler Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı hakkıyla daha doğru dürüst deşifre edip de ümmete anlatamadılar. Belki sen de bunun farkındasın.
Şimdi hocam İbni Arabi'nin İspanya'dan Diyarbakır'a gelmesi çok enteresan değil mi hocam? Şimdi 21 Şubat 2021'de işte Yahudiler bir moşiya çıkartıp ona ayin yaptılar. İşte ona bir tören yaptılar. Ve İbn Arabi İspanya'dan Diyarbakır'a gelmesi acaba bu işaret olabilir mi? Yani bu bizim kafamıza takılıyor da yani bu işleri araştırdığın için bizim için değerli bilgilerin önemlidir. Çünkü bazı şifreler olabilir. Yani çünkü İbn Arabi bir zaman yolcusu gibi düşünelim. Çünkü birçok konuda da haklı çıktı İbn Arabi. İbn Arabi'nin kitapları şu an Vatikan'da olduğunu da biliyoruz hocam.
Hazreti İbni Arabi Şeyhül Ekber Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı Kehf suresinin 21. ayetini tefsir ederken çok önemli bir şifreye denk geliyor. Buluyor, kalkıyor İspanya Mursia'dan ta Diyarbakır'a kadar yol alıyor. Diyarbakır'daki o şifreleri, oradaki alametleri çözüyor, geri geliyor, o ciltleri tamamlıyor. Ama sonra ne oluyor biliyor musun sevgili Çetin Ustam? 100 küsür sayfalık Diyarbakır kitabesi hakkındaki o bölümler, tefsir, Kehf suresinin tefsiri, 21. ayetteki tefsirle alakalı o kitabı şu anda Vatikan'da Papa gillerin elinde.
Bu Vatikan'daki kitaplar ne tür kitaplardı? İbn Arabi'nin gelecekle alakalı kitapları mı? Mehdi ile alakalı kitapları mı?
Orada keşke demeyelim, keşke şeytanın lafıdır. Bizim zamanımızdaki o ecdatlarımız dikkat edebilseydi ki demek ki bu da Allah'ın kaderi. O kitap bizim elimizde olsaydı şu anda Diyarbakır hakkında çok çok önemli bilgileri biz hepimiz şu anda vakıf olmuştuk. Ve Miraç hakkındaki o çoğu ümmetin olamaz. İşte Ahmet Kara Ahmet Diyarbakır'la alakalı Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın Resul-i Ekrem Efendi dedemizin buyurduğu o konu çoğu inkar edemeyecekti.
Evet hocam, Hazreti yani Diyarbakır Hazreti Süleyman'la ilgili de bazı durumlar var. İstediğinizi bir konuşun, tekrar tekrar edeceğiz.
Kadında öyle kitaplar var ki daha hala sırlıdır. Bir sürü kitaplar orada mevcuttur. Şu anda Piri Reis'i bilirsin. Haritası hani çoğu yazılan kitabın öbür bölümü bulunmadı. O doğru harita hepsi Vatikan'dadır. O haritanın üzerinde de şeytanın figürü vardır. Mesela Deccal'ın eşeği var. Deccal'ın eşeği hayattadır. Deccal'ın eşeği bir kıyıda bir mağaranın içindedir. Ona tapıyorlar, onun şeycileri de var. Onun ibadet edenleri var. Anlatabiliyor muyum sevgili Çetin Usta? Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın Diyarbakır'la mutlaka ilgisi var. Çünkü onun tahtı da şeydedir, Resul-i Ayn'de, Diyarbakır'a uzak değil ki.
Bir de böyle bir şey var. Bu Belkıs'ın tahtının Diyarbakır'da olduğuna, hani Belkıs'ın Diyarbakırlı olma ihtimali de bazı arkadaşlar bunu söylediler. Ya Süleyman Aleyhisselam'ın Diyarbakır'da büyük bir ilgisi var. Çünkü Yahudilerin kutsal birinci şehri, yani ikinci şehri değil. Hani onun için bu çok önemli bir konu. Aslında biz bazı kitaplara uğraşamıyoruz.
Yani onun için ben söyledim.
Belkıs'ın tahtı da oradadır. Böyle o deniz, su görünümü, hani nasıl diyeyim, böyle ufak ırmakta cam gibi su olur ya, böyle ayağını basarsın içine batmazsın. Ha, onun böyle o saraya geçiş yeri de öyledir. Hatta orada o kardan kar yağarken böyle yıldız gibi inci tane olur ya, o inci taneler hala orada mevcuttur. Ama işte Allah Mezopotamya'daki güzel nimetin değerini hem gizli tutmuş hem de sırlı tutmuş. Ama pek yakında açığa çıkaracak. Her hazinesiyle, her nimetiyle sevgili Çetin Usta. Diyarbakır Yahudilerin birinci kutsal mekanıdır. İslamiyet'in de beşinci kutsal mekanıdır. Peki soralım, niçin Yahudilerin birinci kutsal mekanıdır? Çünkü onların kurtuluşa ereceği beklenen kişi oradan çıkacağını bildikleri için, çünkü onlar Süleyman Aleyhisselam'ın tapınağını yaptırma derdinde sevgili Çetin Usta. Onlar çok iyi biliyor ki Diyarbakır'daki işaretler oradan çıkacağı muhakkak olduğu için zaten bütün adımlar da oradan atılacak. Yahudiler bunun en iyi bilincinde kişiler. Yoksa karga ağacını o kadar biz mi ekerdik, onlar mı ektiler? Onlar ektiler sevgili Çetin Usta.
Hani şimdi ay sandığını herkes arıyor da ay sandığı sence nerede hocam? Yani sence şimdi dünyada mı yoksa gökyüzünde bir yerde mi ya da bir nerede saklanmış olabilir ay sandığı? Çünkü ay sandığı da önemli bir mevzu. Tüm dünya çapında bir konu yani bütün dinleri hatta semavi dinlerin hepsini ilgilendiren bir konudur. Nerede olma ihtimali vardır hocam? Bu çok önemli bir konu. Aslında biz konuyu böyle bir konu etrafında kalmadık. Bayağı dolaştık. Konu çok olduğu için hocam şimdi biz bağlantıda yapıyoruz ya. Bağlantıda da biraz sıkıntı yaşıyoruz. Onun için en azından bu seferki yayınımız böyle olsun. İnşallah başka bir yayında da bir konu üzerinde durmuş oluruz. Hayırlısıyla. Yani sonuçta Diyarbakır önemli bir şehirdir. Türkiye'de önemli bir ülkedir. Suriye önemli bir ülkedir. Ve Irak, İran bu bölgeler yani Mezopotamya bölgesi, Anadolu bölgesi çok önemlidir. Allah sonumuzu hayretsin. Yani olan olayları görüyoruz. Yani depremler olsun, seller olsun. Zaten bir problem var yani dünyada. Allah sonumuzu hayretsin diyelim. Ne diyebiliriz? Allah kerimdir. Bakacağız yani bakacağız hele ne olacak. Bu dönem bizi neler bekliyordur.
Ahit sandığı mübarek Allah-u Teala'nın çok özel bir manyetik alanlı içi var. İçinde işte Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın mübarek sarığı var. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın asası var. Kudretten helva var. Ondan sonra özel Tevrat'tan birkaç ayetler var. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın Allah-u Teala ile 10 emir aldığı o buluşmasındaki Tur Dağı'ndaki gizemler var ve içinde bir tane bir elektrik manyetikli bir alet var. Onun tarifini Allah-u Teala en iyisini bilir. Uzun böyle bir şey var. Nasıl söyleyeyim? Yıldız gibi böyle açılıyor açtığın zaman. Allah-u Teala en iyisini, en doğrusunu bilir. O ahit sandığı kendini tehlikede hissettiği zaman mesela karada